Merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün telefonumdaki oyunlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki bölümde Brawl Stars çekiyorduk zaten. World Box'a baktık. Clash of Cars'a baktık. Şimdi Among Us var ama ben bu oyun birazcık uzun olduğu için isterseniz bunu başka bir seri haline de getirebilirim. Sıradaki oyunumuz Brain Test'miş. Şöyle bu oyun bu dikey olarak geçilebiliyor. Yani böyle bakın isterseniz ben bayağı ilerledim. Şöyle böyle bir önceki levellerden bakın. Ben sizin için birinci levelden başlayayım. Mesela en büyük hangisi? Normalde en büyük fil ama boyut olarak en büyük aslan. Böyle burada da bulutları böyle açıyorsunuz. Yani bu birazcık zeka test etme oyunu gibi bir şey. Mesela fili buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabını açıyoruz ve fili koyuyoruz. <laughs> Bu birazcık kolay. Hangisi bize en yakın olan? Ay. Bize. Gördün. <laughs> Yani oyunun böyle oyunlarda var. Mesela her şeyin sorunun bir parçası olduğunu unutma. Böyle oyunumuzu bunda da 5 yıldız veriyorsunuz. Sonra da sizi buraya atıyor. Kaç tane pizza diyorum böyle oyunun yanıltmacaları da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay pardon 1, 2, 3, 8. Evet 9. Yani her zaman önemli. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? İkinci. Hadi şimdi de lideri geç. Yani ikinciyi geçtim. Yani ikinciyi geçtim. Siz üçüncüydünüz. İkiyi geçtiniz. İkinci oldunuz. Öyle. Kilidi açmak için sola kaydır. Ne haber? Nasıl kandırdım ama. Kedi çok aç. Lütfen onu doyur. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Yok, buradan geç. He, kediye veriyorduk. Hani yazı olan kedi. Dikkat et. Yazılı olan kedi de bir kedi. Yeşil top nerede? Burada böyle. Tabii renk uyumlarını biliyorsunuz. Mavi artı sarı yeşil. En sevdiğim renk. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Adamın 6 tane parmağı var.
Bu videoda da eğer bu uygulamayı gösterirseniz cevapları da yazın yani. Hadi bakayım. Hangisi daha uzun? Bakın Mart 4 kelime, Şubat 5 kelime, Ekim 4 kelime. O yüzden Şubat. Gördüğün gibi en fazla harf Şubat'ta var. Hadi düşen elmalardan 5 tane bak. Şundan 1. Yukarı doğru çıkanlardan değil. 2. Hadi. Heh, tamam. Bu arada bu elmalar nasıl uçuyorlar yahu? Tekerin diğer tarafa atlaması gereken. Burada Mario var. Bakın şuradaki mantarı alıyorsunuz. Kedi level atlıyor ve bam. <laughs> Ben burada çok takılmıştım. Mahallemizin kedisi Tekir'e bunlar çocuk oyuncağı. Çok tehlikeli hemen bir şey var. Tuşundan kapatıyorsunuz yani hemen bu kadar. İşte bu kadar basit. Ha, bunu da kandırmaca yok. Şimdi 4 art... Ha pardon. Şimdi burada işlem önceliği var eğer biliyorsanız. Önce çarpma ve bölme işlemi yapılır. Sonra artı, sonra toplama çıkarma. 5 kere 5 25. 25 ile 4'ü topla. 29, 29 ama 27. Evet. Bakın zaten bilirsin bunlar matematiğin temeli. Buraya sırayla tıkla. 1, 49, 85, 7, 11. 1, 49, 85, 7. 1, 49, 85, 7, 11, 101. Evet. Bu da birazcık hafıza aynen. Saklı sayı nedir? Bu kadar. Yani bazen böyle basit dönüşüm oluyor. Kaç ayda 28 gün vardır? Bir değil mi? Ben sanırım bu soruyu deneyerek geçmiştim. Pardon. Yok. He pardon. Evet. Hepsinde 28 gün var. Aynen tamam. Lütfen çocuklar şuradan şöyle. Şöyle. Pat. Evet şimdi diğer oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz Draw Climber'mış. Girelim hemen. Ha arkadaşlar bu arada yani her gün abone sayımız artıyor. Yani size çok teşekkür ederim. Aa, bu ne?
Yani siz olmasanız ben bu kadar abone yapamam biliyorsunuz. Her şey sizin sayenizde yani. Ve eğer benden işte bu seriye devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da bilgisayardan işte Minecraft, Roblox gibi oyunlar çekmemi de istiyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmayın. Bana para gelmiş offline'ken. Şöyle birazcık hızımızı arttıralım. Tamam. Buradan play diyorsunuz. Şimdi buradan bunlara hareket etmesi için kol çiziyorsunuz. Mesela benim şöyle bir taktiğim var. Böyle yaptığınızda direkt öndesiniz. Ben helikopter skin çıkardım. Bunları da o yalnız burada küçültelim. Hayır, ben burada sıkıştım. Ha. Tamam, devam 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 devam. Yani bir şeyler sağladım. Geliyorum. Hadi. Ah, ah, tamam. Güzel, tamam. Güzel geçtik. Oo, uçtum. Ve oo, bak böyle bir şey yoktu. Mesela 20 lira aldım. Aa, böyle bir şey yoktu mesela. Güzel olmuş bu. Yani önceden direkt finish'e geldiğinizde bitiyordu ve görevler de gelmiş. Vay. <laughs> Karşında trafik konisi var ya. Suya girdik. Hayır. Ah, tamam, uf. Flash gibiyiz. Abone sayımın artışı. Temsili. <laughs> Ha, bacağım gitti. Bacağım gitti. Bacak gitti. Tamam, şimdi ultra süper hızlanmalıyız ki. Evet. Ve ne kadar alabildim? 10. Olsun. O da iyidir. Hatta belki ben bu videoyu çektiğimde ve videoyu YouTube'a attığımda bile belki 80 abone falan olmuşuzdur. Şu anki hedefimiz 100 abone. Oo, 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 oo. Aa, balık. Kayıp balık Nemo. Nemo. Ya <laughs> böyle bir bak yok. Şeyler arasına girdi. Bloğun arasına mı girdi? Hayır. Tamam. Karpuz ailesi asla kaybetmez çocuk adam. Bunu anla. Beni geçemez. Şurada şöyle. <laughs> Değişik değişik.
Ama ben o finishteki fazladan para verme işini sevdim. Hop. Gidiyor gidiyor gidiyor. Arkadaşlar, eğer bu gösterdiğim oyunları severseniz oyunu ilk yani sonunda göstereceğim adlarını siz de indirebilirsiniz. Bonus levelde tamam. Ve bam. Bu arada resim çizerken zaman yavaşlıyor. Yani size çekebilmeniz için şey veriyordu. Bu neden o kadar az? Oo, yalnız 20 çok uzaktı. Evet. 102 altın geldi yalnız. Vay. Oo, ipler var. Oyun çok değişmiş ya. Bayağı değişmiş. Sen oo, bir sürü para geldi. Şimdi ben şöyle şöyle. Aa, o da helikopter. FBI. <laughs> Oo. Ya neden hareket edemiyor? Heh, tamam. Aa, şey var ya, bazen bazı yerde böyle püsküller olur böyle. İp ip böyle kapının üstünden böyle şey. Onun gibi olmuş. Uf, uçuyoruz. Ay, yalnız çok hızlı bu. Heh, tamam yavaşladı. Yavaş. Geliyoruz. Uç bakayım. Ve oh, taraftarlara kafa attım. Yani bu oyunda bu kadardı arkadaşlar. Bu oyunumuzun adı Draw Climber. Bu oyundan çıkalım. Oyundan çıkamıyoruz. Ha. Birinin adı yok. Neye girdi bu? Anam hayır. Yanlış, yanlış oyun. Birinin adı Brain Test ve Draw Climber. Bunları isterseniz indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer size videoda saydıklarım oyunlardan hangisini çekmemi istiyorsanız yorumlara aşağıdan yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.